Söylediğim gibi artık elimden hiçbir şey gelmez. Çok çalıştım. Ama hiçbir işe yaramadı. Amon Hutep onu çok seviyor. Azletmek şöyle dursun, yerine bir başkasını getirmeye bile yanaşmıyor.
Eğer Amon Hutep onu görevden almıyorsa, o zaman biz onu ortadan kaldıracağız.
İstediğinizi yapın ama beni bu işe sakın karıştırmayın.
Endişelenmeyin kraliçem. Biz işimizi biliriz.
Yüzarsif Hazretleri, servet sahipleri ve durumu iyi olanların peşin vergi ödemesinden çok iyi sonuçlar aldık efendim.
Bu çok doğal. Menfaatleri gereği vergi muafiyetlerine ilgisiz kalamazlardı. Bir yıl vergi ödeyecek karşılığında 2 yıl muaf tutulacaklar.
Efendim, diğer kentlerden de vergi toplamak için harekete geçmeyecek miyiz?
Zavira'dan gelen dostlarımızdan yardım almalıyız. Yarın onlarla çalıştıkları yerde konuşacağım.
Ben onları haberdar edeceğim.
Ne oldu Inarus?
Az önce Apoki, Kraliçe Tiye'nin yanına gitti. Ben de onu takip ettim. Saray muhafız subayıyla çok kısa bir konuşma yaptı. Sanırım bir takım planları var. Hayatınızdan endişe ediyorum.
Ölümden korkan birinin ya sığınacak bir Rabbi yok ya da bu dünyaya aşırı bağlılığı var.
Efendim, siz artık yalnız kendinize ait değilsiniz. İnsanlar bütün ümitlerini size bağlamış durumda.
Yusuf hiçbir şey değil. Allah benim gibi kulları göndermekten aciz değildir. Yusuf olmazsa bir başkasını gönderir.
Ne var? Kötü bir şey mi oldu?
Nefertiti'yi görmem gerekiyor.
Tanrımız ve kralımız Amonhotep'e selamlarımı sunuyorum.
<laughs> Ben eşi benzeri olmayan güçlü bir tanrı ararken, Nefertiti benim gibi bir acize tanrı mı diyor?
İstirahatinizi böldüğüm için beni bağışlayın. Önemli bir haber aldım. Mutlaka size ulaştırmam gerekiyordu.
Dinliyorum.
Az önce tapınak kahinlerinin Yuzarsif'i öldürecekleri yönünde bir haber aldım.
Ne zaman? Nerede? Nasıl? Yuzarsif şu anda nerede?
Bunu ben de bilmiyorum. Sadece kahinlerin böyle bir komplo hazırladıklarını öğrendim. Yuzarsif'in hayatı tehlikede olabilir kralım.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Kahin Apoki annenizle bu konuda konuşurken Kraliçe Ti'nin nedimesi kendi kulaklarıyla duymuş.
Bana derhal Yuzarsif'i çağırın. Acele edin.
Mısır Azizi Bilge Yüzarsif'e selam.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ne oldu? Bu telaş ne?
Efendim, kralımız sizi çok acele görmek istiyor.
Bir şey mi oldu? Bu acele işin ne olduğunu söylediler mi?
Hayır, sadece bir an önce gelmenizi istedi. Sanırım acele etmelisiniz.
Gidelim.
Kralımız Amon Hutep'e selam.
Tapınak kahinlerinin sizi öldürtmek istediklerini öğrendim.
Daha bir şey olmadı. Endişelenmeniz yersiz.
Bizde bir takım bölük pörçük haberler var efendim. Şüpheli hareketleri beni gerçekten endişelendiriyor. Daha bugün Kahin Apoki Kraliçe Ti'yi görmeye gitti. Saray işinde muhafızlardan biriyle konuştu. Ne dediklerini duymadım ama kötü bir niyetleri olduğu muhakkak.
Şu halde doğru. Kraliçe Ti'nin nedimesi az önce buradaydı. Ve onun söylediğine göre sizi Mısır yönetiminden uzaklaştıramadığı için suikast yapmaya karar vermiş.
Tahmin ettiğim gibi efendim. Büyük rüya yorumcusunun öldürüldüğü gün, Zavira zindanından tanıdığım Ninefer Kiptah isimli bir tutuklu bana Yusuf'u öldüreceğini açıkça söyledi.
Bunlar önemli değil. Böylesine zehirli bir ortamda işlerin aksamasından endişe ediyorum. Bütün gücümüzü kıtlık kriziyle mücadele etmek için kullanmamız gerekirken komploları etkisizleştirmek için harcıyoruz.
Babam kahinlerin başına buyruk davranışlarından şikayetçiydi. Ancak ben Amon'a ve onun dinine karşıyım. Bu din bir an önce ortadan kaldırılmalı. Ben bu konuda kesin ve acil bir karar vermek zorundayım. Yarın için geç olabilir.
Fakat zamanından önce çekilen kılıç, sahibinin hayatını tehlikeye atabilir. Tapınağa karşı en ufak bir hareketimiz halkı bize karşı kışkırtır. Diğer taraftan tapınaklardaki hazinelerle yönetiminize karşı binlerce adamı silahlandırabilirler. Binlerce insanın kanı boş yere dökülebilir.
Görmüyor musunuz? Güpegündüz sarayımızda casusluk yapıyor, hain planlar hazırlıyorlar. Onlara fırsat verirsek bize tesellisi mümkün olmayan ağır darbeler indirebilirler.
Kral Hazretleri sakinleşirlerse aklıma bir çözüm yolu geliyor. Bu kahinlerin tuzağından kurtuluş için bir ön hazırlık olabilir.
Dinliyorum. Ben kahinlerin komplolarından kurtulmak istiyorum. Gerisi sana kalmış.
Önce Kral Hazretlerine bir sorum olacak, daha sonra kahinlerle mücadele yöntemini anlatacağım. Bilmek istiyorum, Kral Hazretleri hangi tanrıya tapıyorlar?
Ben de sizin tanrınızı tanımıyorum. Ancak şu kadarını biliyorum ki tapınak tanrıları gibi hazinelerini doldurmayı düşünmüyor. Ayrıca Yüzarsif gibi birini hiçbir beklentisi olmadan Mısır'ı kurtarmak için gönderiyor.
Saydığınız bu sıfatlara dayanarak sizi tek Allah'a inanmaya davet edebilir miyim?
Gerek yok. Çünkü ben zaten bir tek Allah'a inanıyorum.
Tek Allah'a mı?
Evet, biricik Allah'a. Bütün varlığa aynı şekilde ışıyan ve bütün yaratanlara sonsuz lütuflarda bulunan Allah'a. Bütün varlıklara hayat veren O'dur. Ormanlar, tarım arazileri O'nun bereketiyle yeşerir.
Kral hazretlerinin heyecanlanmaması gerekiyor. Yine komaya girebilir.
Ben öyle bir Allah'a tapıyorum ki onsuz hayatın hiçbir anlamı yok. Tek Tanrı'dan muradınız sizce Aton mu?
Ben doğru anlamadım. Acaba Kral Hazretleri güneşi ışıtan ve bütün varlıkları yaratan Allah'a mı iman etti?
Hem ona hem de peygamberine. Ona Aton adıyla dua edebilir miyim?
Onun binbir adı var. Her ülkede insanlar ona kendi dilleriyle seslenebilir. Amon Hutep Hazretleri ona Aton adıyla seslenebilir.
Amon Hutep. Amon Hutep, ben bu isimden iğreniyorum. Amon adından nefret ediyorum. Ben Aton'a tapıyorum. Bundan böyle kendime Akhenaton adını veriyorum.
Güzel bir isim. Aton'a tapan demek. Akhenaton. Akhenaton.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.